Ay anneciğim affedersin vallahi ben kızların çeyiz takımı olduğunu bilsem hayatta eller miyim? Tabii canım hiç eller miydi? Vallahi iyi ki ellemişsin Suzan ablacığım. Ben bunları zaten çeyizeye götürmem. Oğlum sen niye ateşe körükle gidiyorsun? Çok kötü. Ay niye öyle diyorsunuz ki vallahi ben bayıldım yani. Nuriye annem çok zevkli kadınmış. Canım gelinim ya. Sen bunlara bakma. Bunlar böyle bilmezler. Zevksiz bunlar. Suzan abla sen gerçekten beğendin mi bu tabakları? Hı hı. Sus kız kepçik Ne ablası? Yenge desene yenge. Bir de. <laughs> ah, ah, ay güzel akıl ettin şöyle balkonda. Küfür küfür de iziyor balkon kahvaltısını canım. Ellerine sağlık. <laughs> Anneciğim afiyet olsun da vallahi benim ayağım malum. O yüzden Veysi şey etti. <laughs> ay, mutluluktan uçacağım vallahi ya. Veysi'yi boş versen. Ben böyle söylemesen Veysi ne zaman akıl etsin böyle şeyleri. Ay, ay. Güleceğimi tutamıyorum. <laughs> Kızlar. Siz niye böyle giyindiniz ya? Şöyle bir yengeniz bir örnek alsaydınız keşke ya. Abiniz için ne güzel sabah kahvaltısında sabahlıkla gelmiş. Siz niye böyle giyiniyorsunuz? Yengenizden şöyle güzelce bir örnek alın bakayım. <laughs> Abla annem şeker çok mu kaçırdı ya? Şeker kumasına mı girdi? Yok yavrum yok. Nispet kumasına girdi. Hacer teyze çıkmış balkona. <laughs> Akılları sıra beni kıskandıracaklar. <laughs> Hareketleri bak. <var. gülüyor> Cadol olsun o kızım iki gün duramaz o evde. Babam çok istemiyor. Ben diyete başlayacağım. <laughs> Öyle arkana baka baka gidersen işte. nazar. Nazar mı çıktı ki? Şey, ben şimdi temizlerim, hiç merak etmeyin. Tamam oğlum, tamam. Sonra toplanır. Ay takım da bozuldu. Daha da hayatta kullanılmaz. Mal. Ha. Mala geleceğine neden canına gelsin. Cana gelsin. Cana geleceğine mala gelsin. Böyle gönlü bol insandır. Neyse ki. Şey, dükkanda temizlik var. Onun için hadi siz de kahvaltınızı ettikten sonra gidelim. Yapalım. Anneciğim dur birlikte ineriz. Ben burada kalırsam bunu yiyeceğim. Yemeyin be ben daha fazla yemeyeyim. Doydum zaten hadi hadi siz de gelin. A Afiyet olsun anneciğim. Ay çok mahcup oldum ben ya. Yok, yok yapma öyle gerek yok. Evet boş ver ben zaten bunları çiğ diye götürmez. yiğitlere maşallah. İki yiğit çıktı meydana. İkisi de birbirinden merdane. Gel bakalım Arif Efendi. Zekeriya Usta'yı bilek güreşinde yenecek baba yiğit... ...daha anasından doğmadı. Hadi lan oradan. Vallahi muhtarın verdiği gazla... ...Malkoç olur bir sütür. Şey Değilsen yedi sülalen gelse deviririm şu anda. İşte bu iki demir bilek ...obalarının liderliği için kanlarının son damlasına kadar dövüşecek. Ya muhtar senin demokrasi anlayışın bu mu ya? Sen muhtar seçilirken bilek güreşiyle mi yenir, rakiplerini? Ya oba başı seçiyoruz dediniz, ne yapaydık? Bilgi yarışması mı yapsaydık? Evet! Eller birlikte, dirsekler yerde... ...bilek güreşimiz işte düz yerde. Eli bükülen zorda kalır dünyası başına yıkılır. Haydi bre aslanlar! Haydi başlayın bilek güreşine! Allah Allah! İllallah! Üç, iki, bir, Fight. Allah Allah! Ne olacaksa olsun! Lan bir hile! Muhtar dirseni kaldırıyor! Hop! Kaldırmasana oğlum dirseni! Lan oğlum muhtar hile yapıyor bu! Oğlum sahte gel kaldırma lan! Lan hemen mızıklanma be. Kaldır be sen de o zamandır seni. Haydi haydi koç yiğitler. Devam. <laughs>